Azalmayan kötü niyetinizdir. Her zaman söyledim, burada da söylüyorum. Fukaralığı yaratıyorsunuz, fukaralığı yönetiyorsunuz. Hukuksuzluğu yaratıyorsunuz, adalet inşa etmeye çalışıyorsunuz. Suç oluşturuyorsunuz, suçu yönetmeye kalkışıyorsunuz. Yarattığınız sefaleti yönetmeye çalışarak bundan siyasi rant devşirmeye çabalıyorsunuz. Sonra da vatandaşı neden altına ve dövize koşuyor diye suçluyorsunuz. Gençler niye kolay paranın, kara paranın peşinde koşuyorlar diye sorumluluğu başkalarının üzerine yıkmaya kalkışıyorsunuz. Dönüp kendi kurumlarınızın verilerine bakın. Son 20 yıllık tablo tüm çıplaklığıyla gösteriyor ki milli paramızı enflasyon karşısında pul edip milleti bu adaletsiz sistemin içine hapsettiniz. En büyük paramız 200 lira. Bugün bu parayla tıraş bile olamıyorsun. Ekmek arası peynir, zeytin koyduramıyorsun. 1920 Almanyası gibi el arabasıyla neredeyse para taşır hale getirildik. Bugün inatla yeni banknot basmıyorsunuz da ayrıca. Siz sadece bize ve piyasaya işkence ediyorsunuz. Kurultay konuşmamda Komünist Parti bürokrasi diye işaret ettiğim budur işte. Emekli maaşlarının düşüklüğünü utanmadan insanların ömrünün uzamasına bağlıyorlar. İnsan ömrünü sisteme yük olarak gören bu zihniyetten kimse lütuf ve ihsan istemiyor. Onlar için vatandaş sadece vergi veren, başını eğip susup oturması gereken, verilmeyenle yetinen ama karşılığında ne birikimi ne de huzuru hak eden bir yükten ibaret. Faturalara destek veriyorlar. Doğal gaz borcumuzu ödüyorlarmış. Vatandaşın sürünerek yaşamasını, mümkünse ölüp iktidarlarına yük olmamasını isteyenlere asla mahkum olmayacağız. Her zaman emeklilerimizin yanında olacağız. Mecliste onların feryatlarının temsilcisi olarak saf tutacağız. Benim devletim insanını yaşatmalı, yandaşlarını değil. Benim devletimin dini adalettir, zulüm değil. Benim devletim vatandaşının hizmetkarıdır, efendisi değil.
Aziz milletim, geçtiğimiz hafta sonu Suriye'de yaşanan gelişmeler 1,5 senedir devam eden ve bizlere devlet aklı olarak pazarlanan ihanet sürecinin mimarlarının, ortaklarının ve komisyoncularının bütün maskelerini düşürmüştür. Bir gün aniden menşei tarafımca malum bir hikaye uydurdular ve dediler ki bölgemizdeki jeopolitik gelişmeler Türkiye'yi PKK ve onun elebaşıyla müzakere etmeye zorluyor. Bununla da yetinmediler. Başkalarının oyununu bozmak için yeni bir oyun kuruyoruz dediler. İşte biz bu hikayeyi yazanların kimler olduğunu biliyorduk. Ve ilk andan itibaren bu hikaye ne millidir ne de yerlidir dedik. Bu hikaye emperyalizmin 100 yıl sonraki ikinci taarruzudur dedik. Bu bir kalkışmadır dedik. Bu senaryoda Türkiye'ye yönetenlere biçilen rol başrol değil, en iyi ihtimalle figüranlıktır dedik. Bu hikayenin bir gereği olarak terörist başını meclise getiremediler ama meclisteki komisyon üyelerini İmralı'ya, Öcalan canisinin ayağına götürdüler. İhanet sürecini tezgahlayanlar halen Öcalan'a büyük bir rol atfediyor, kurucu önder diye referans veriyor. Bize karşı mangalda kül bırakmazken mangalda yakılan silahlardan medet umuyorlar. Geride bıraktığımız 1,5 senede eli kanlı bir katilin üzerine barış güvercini kostümü giydirilerek akil bir adammış gibi her yerde konuşturuldu. Her sözü medyada yer buldu. Oysa bu ülkenin serdengeçtileri, askeri, polisi, köy korucusu insanüstü bir gayretle terörün belini zaten kırmıştı. Yani zaten güvenlik güçlerimizin başarısı sanki Öcalan canisi tarafından hediye edilmiş gibi sunuldu ve yutturulmaya çalışıldı. Öcalan Suriye PKK'sına da çağrı yapar zannettiler. Yapmadı, yapamadı, zaten yapamazdı. Siyasi sözcüleri de çıkıp ilan etti.
Silah bırakma çağrısı YPG'yi kapsamıyor beyanında bulundular. Biz anlatamadık, dinletemedik. Teröristten medet ummaktan bunları vazgeçiremedik. Şimdi ortalama zekaya sahip bir insanın sorması gereken soru şudur. Eğer ülke içindeki PKK varlığını bizim askerimiz, bizim polisimiz bitirdiyse ve Suriye'deki PKK varlığı yine askeri güçle bastırıldıysa, Öcalan ile müzakere etmek, onu meşrulaştırmak, Cumhuriyetin temel niteliklerini tartışmaya açmak, terör örgütünün meclisteki ulaklarını, medyadaki uşaklarını şımartmak acaba kimin işine yaramıştır? Bu orta oyununda yine aynı yere geldik. Tam da tahmin ettiğimiz gibi ve tam da ikaz ve ihtar ettiğimiz gibi, tıpkı birinci ihanet sürecinde olduğu gibi yine bayrağımıza el uzatıldı. O gün Diyarbakır'da kolordumuzun nizamiyesindeki bayrağımızı indirenler bu kez de Nusaybin'de aynı ihanete cüret ettiler. Bu durumdan daha vahimi ise o bayrağı indirenlere karşı ne yapıldığıdır ya da ne yapılmadığıdır. Türkiye'de devlet refleksi bu kadar, acaba bu kadar mı körelmiştir? Bayrak indirene edilecek muamele nasıl unutulmuştur? Bu cüretkarlık nereye kadar gidecek? Bu mevzi nereye kadar çekilecektir? Her iki ihanet sürecinin sebebi de sonucu da aynıdır. İlk günden söyledim. PKK Kürtlerin temsilcisi değildir. Bu ülkenin Kürtlerini PKK ile özdeştirmeyin dedik. Kürtler vatansever, milliyetperver, bayraklarına aşık ve devletlerine bağlı insanlardır dedik. Böyle giderse örgütün 40 yılda yapamadığını bir yılda siz yaparsınız dedim. Allah'tan Kürt kardeşlerimizin feraseti bu akıl almazlığa direndi. Şimdi kalkmış Suriye'deki gelişmeleri sanki bir zafermiş gibi sunmaya kalkıyorlar. İçindeki en etkili silahlı unsur olan PKK'yı perdelemek için uydurdukları SDG, Fırat'ın batısından süpürülünce bunu uluslararası bir başarı gibi sunuyorlar.
SDG'nin dağılması, içindeki YPG unsurlarının süpürülmesi elbette gereklidir ve en başından beri bunu söylüyoruz. Ama dikkatinizi çekerim. Yine mutfakta biri var ve yine bize başka bir film izlettiriyorlar. Şam hükümetiyle mutabakata varamayan YPG kendine doğal bölge ilan ettiği alana çekiliyor. PKK medya diye ilan ettiği alanlarda Türkiye'ye 40 yıl kan kusturdu. Yeni bir alan mı yaratılıyor diye hiç kimse sormuyor. Bu iş federatif bir yapıya, bir terör devletinin kuruluşuna doğru gidiyor. Türkiye'yi yeni ve daha büyük bir beka sorununa doğru itiyor. Büyük Türk milleti, bugün vatanımız iktidarın direktifleri sebebiyle vaktiyle alınmayan önlemlerin bedelini ödüyor. Neredeyse 15 yılın bedelidir bu. Güney sınırlarımızda önlem almak milyonlarca sığınmacı geldikten sonra akıllarına gelmiştir. Bundan 8 yıl önce ordumuz Afrin'e girdiğinde maalesef Suriye PKK'sı iktidarın can dostu müttefiki tarafından çoktan eğitilip donatılmıştı. Türkiye bunca bedeli ödedikten sonra utanmadan zafer nidaları attırıyorsunuz. Öcalan'ın mahdumu, evlatlığı yine aynı müttefikiniz tarafından general muamelesi gördükten sonra ondan silah bırakmasını bekliyorsunuz. Türkiye'nin elini kolunu bağlayanlarla ittifak kurup hiçbir şey almadan istedikleri her şeyi verip muzaffer başkomutan manşetleri attırıyorsunuz. Bugün o bayrağı indirenlerin kim oldukları bellidir. Ben indirenlere değil, indirtenlere sesleniyorum. Bayrağın namus olduğunu mu unuttunuz? Orta Doğu'da inşaat ihalesi kovalamayı Büyük Türkiye hayalleri diye pazarlıyorsunuz. Kendinize gelin, kendinize. İnşaat şirketi değil, Türkiye Cumhuriyeti devletini yönetiyorsunuz. Artık Türk milletinin, Türk vatanının, Türkiye Cumhuriyeti'nin sorumluluğunu yüklenin. Devlet adamlığı zannettiğiniz kadar kolay iş değildir. Akıl ister, bilgi ister, birikim ister, tecrübe ister. Her şeyden önemlisi tarih şuuru ister. Sizde en eksik olan şey de o tarih şuurudur zaten.
Bir sözüm de komisyoncularadadır. Havaya bakıp ıslık çalan siyasi partileredir. Bu orta oyununa artık herkes son vermek mecburiyetindedir. Meclisin teröre umut hakkı dağıtılan bir yer olmaktan çıkartılması gerekmektedir. Korsan komisyonlarla devlet aklı lafının arkasına gizlenmiş kurnazlıklarla, ucu hiçbir yere çıkmayan beyhude hamasetlerle milletimizi daha fazla biçare etmeyin. Görmüyor musunuz? Gerçekten olup biteni anlamıyor musunuz? Amerika ve İsrail'in planı tıkır tıkır işliyor ve göstermelik bazı adımlar dışında siz yalnızca izliyorsunuz. İzlemekle de kalmıyor, yandaşlarınızla emperyalizmin ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Buradan sesleniyorum, bu yoldan dönün, siyasi hesapları bırakın. Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatleri neyi gerektiriyorsa onun gereğini yapın. Bu işlerin en başında uyarmış ve söylemiştim. Türkiye, Rakka, Tabka, Haseki ve Sincar hattında bir güvenlik alanı oluşturmalı. Irak PKK'sı ile Suriye PKK'sının güney sınırımızda birleşmesini ve tehdit oluşturmasını engellemelidir demiştim. Gördüğünüz gibi yine söylediğimize geldiler. İyiler hep haklı çıkıyor değerli dava arkadaşlarım. Yanlış yolun şaşkın yolcularını bir kere daha uyarıyorum. Birinci çözüm süreci denen gaflet, hatırlayınız ki hendek rezaletiyle sona ermişti. Bugün İmralı ulağı ve iktidarınızın hadsiz ortağı DEM Parti aynı ile vaki olabilecek hareketlere soyunmaktadır. Mecliste o katil lehine slogan atabilecek kadar şımartılmışlardır. Türk milletine ve Türkiye Cumhuriyeti'ne dönük düşmanlıkları artık çığırından çıkmıştır. Biz bu ihanet sürecine dair yaklaşımımızı tarif ederken her kim hangi kimlikle kendini nasıl tarif ediyorsa bu cumhuriyeti kuran herkesi cumhuriyet fikrinde buluşmaya çağırdık.
Bu çağrıyı yaparken de kazdığımız bu siperin en çok da Kürtler için bir savunma hattı olduğunu belirtmiştim. Çağrımı yineliyorum ve belirtiyorum. Türkiye Partisi olmamakta ısrarcı olan malum ulaklar, Kürtleri yine bir karanlık çukura davet ediyorlar. Bu Kürtlere yapılabilecek en büyük kötülüktür. Ben sizi bu cumhuriyetten ayrı görmek niyetiyle akıl vermek, üst perdeden konuşmak gibi bir niyet içinde konuşmuyorum. Zaten konuşmam, konuşamam. Kimseyi de konuşturtmam. Herkes aklını başına devşirsin. Cumhuriyetçi devlet aklında politikanın öznesi devlettir. Muhatabı diğer devletlerdir. Güvenliğin aracı kurumlar ve egemenliktir. O halklar ve topluluklar hakların konusudur ama jeopolitiğe aktör olamazlar. Terör örgütleri ve terörist ise asla ve asla bir devletin muhatabı sayılamazlar. Bizim fikrimiz hürriyet, karakterimizse istiklaldir. Yanlış pusulaları bize ufuk diye tayin ettiğiniz artık yeter. Kimlikçilik, mezhepçilik, bölgecilik yeter. Türk'ün mührüyle Napolyon pozları kesenler, size söylüyorum, yaptığınız yeter. Mehmetçik kanıyla padişahçılık oynamaktan vazgeçin. Yeter. Cumhuriyetin kıymetini yere yere çalanlar, onu yerle bir edenler artık yeter. Biz her seferinde Türkiye'yi asıl büyük yapan şeyin ne olduğunu tekrar tekrar keşfetsinler diye bekliyoruz. Artık yeter. Vallahi yeter, billahi yeter. Kendinize gelin yahu. Dünyanın en değerli, en bereketli topraklarında 100 seneyi aşkındır barış içinde nasıl yaşadığımızın sebebini beyhude yerlerde arayanların başımıza açtıkları musibetleri yaşıyoruz. Artık yeter. Dört bir yanımızda savaşlar olup biterken, yer küre defalarca sarsılırken, devletler kurulup dağılırken, nesiller siperlerde tükenirken bu vatanı düşman çizmesinin niye çiğneyemediğini kendilerinden menkul bilenler artık yeter.
Millet olmak nedir? Millet kalmak nedir? Bir milleti korumak nedir? Bunu anlayamayanlara artık yeter. Bize bunu ikinci defa yaşatıyorsunuz. Siz kimsiniz? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Artık yeter. İyi oldu be. Zamansız araya girince ne yapayım Sayın Bakanım? Hem bunlara yeter hem de zamansız araya girmeye yeter. Her şey zamanında. İhanet sürecinin ortaklarına sesleniyorum. Lafımdan öyle alınıp küsüp darılmayın. Ben doğruları konuşmakla kendimi mecbur hissediyorum. Çünkü benim eğri dava arkadaşım yok. Teröristten medet umup şereften taviz vermek sizin tercihinizdir. Ben ona karışmam. Ama millete hesabını verirsiniz. Ve Cumhuriyetimizin şerefine leke düşüremezsiniz. Bakın, kendiniz istediğinizi yapabilirsiniz. Kim tarih sahnesinde nasıl anılmak istiyorsa onu yapabilir. Ama bu cumhuriyetin değerlerine ve cumhuriyetin şerefine asla leke düşürtmeyiz. Her zamanki gibi itidal içerisinde konuşuyorum. Türkiye bir kışkırtma planıyla karşı karşıyadır. Türkiye'nin sinir uçlarına basılmak, tahrik edilmek istendiğine şahit oluyoruz. Aziz milletimiz pek tabidir ki bu tuzağa düşmeyecektir. Aklını, izanını, ferasetini ve basiretini yitirmeyecektir. Birileri bir yerde bir oyun kuruyor diye onların oyunlarına ve tuzaklarına düşmek bunca tecrübeyi üstlenmiş ve tarihe şanlı zaferler yazdırmış bir millete asla yakışamaz. Bu vesileyle milletimize bir kere daha itidal tavsiye ediyorum. Herkes müsterih olsun bakın. Herkes müsterih olsun. Bayrağa el uzatanın akıbeti bellidir ve tarih bunun örnekleriyle doludur.
Bir kere daha hatırlatayım. Bu bayrak Malazgirt şehitlerinin al kanlarına yansıyan hilal ve yıldızdır. Bu bayrak şanlı peygamberimizin müjdesi, İstanbul'un fethinde Ulubatlı Hasan'ın canı pahasına surlara diktiği bayraktır. Bu bayrak Çanakkale'de uğruna ölüm emri verilen bayraktır. Bu bayrak Sakarya'da Türk'ün talihini ve tarihini değiştiren bayraktır. Bu bayrak Kocatepe'de ilk hedefi işaret eden bayraktır. Bu bayrak İzmir'de düşmanı denize döken bayraktır. Bu bayrak dünyaya cumhuriyetimizi ilan eden bayraktır. Bu bayrak mazlum milletlerin bağımsızlık meşalesini yakan bayraktır. Bu bayrak 15 Temmuz ihanetinde milletiyle birlikte devleti sokaktan toplayan bayraktır. Bu bayrak kandır, bu bayrak candır, bu bayrak vatandır, bu bayrak hepimizindir. Ve herkes bilir ki bir kere kalkan bayrak bir daha yere inmez. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Grup toplantımızı şereflendirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Saygıdeğer misafirlerimiz, toplantımızın bu bölümü tamamlanmıştır. Kıymetli misafirlerimizi, hanımefendileri, beyefendileri lütfen dışarıya davet ediyoruz. Bundan sonra meclis grubumuzla birlikte kapalı grup toplantısına devam edeceğiz. Arz ediyorum.